Dalgalanma olsa bile ben orta ve uzun vadede her iki hangisi seçilirse seçilsin emtialar üzerinde bir miktar daha pozitif olacağını düşünüyorum. Çünkü dolar endeksinin önümüzdeki dönemde bir miktar daha gevşeyebileceğini düşünüyorum seçimlerden sonra. İlk etapta bir yukarı doğru yükseliş olsa bile sonrasında tekrar gevşemeye başlayacaktır. Buradaki de zaten grafikleri incelediğimiz zaman, genel emtia grafiklerine de baktığımız zaman bir miktar daha geri çekilmenin mümkün olabildiğini, ondan sonra yukarı yönlü trendlerin hala devam edebileceğini gösteriyor. Şu anda yukarı yönlü trendlerde henüz büyük trendlerde kırılma gerçekleşmedi.
Peki Ekim ayının son işlem günündeyiz. Artık yılın bitmesine 2 ay kaldı ki birkaç program sizinle yapmıştık ve her programda petrolün gidişatına ilişkin baktığımızda da yukarı yönlü olduğunda yukarı yönlü revizeler geliyordu yıl sonu beklentilerine ilişkin. Aşağı yönlü olduğunda da yine aşağı yönlü yeni revizeler söz konusu oluyordu. Yine bu hafta evet.
Gene yeni revizeleri duyarız. <laughs>
Yine bu hafta düşüşler söz konusu. 2 aylık bir süre zarfı kaldı. Vakalar artıyor dedik. Bununla beraber ekonomilerin kapanma riski söz konusu ki Almanya'dan, Fransa'dan, İtalya'dan, İngiltere'den kısıtlamaların olabileceği ve artabileceğine ilişkin haber akışını konuşuyoruz. Bunlar son günlerde çok fazla söylediğimiz, ifade ettiğimiz haber akışları. Ne dersiniz? Yıl sonu için beklentilerde bir değişiklik söz konusu mudur?
Bence yıl sonu için <laughs> beklentilerde revizeler gelebilir. Çünkü bunu kimsenin çok fazla fiyatlamanın içerisine dahil ettiğini zannetmiyorum. Ki raporlarda da zaten gözükmüyordu. Fakat ben Brent petrol baktığımız zaman Brent petrol üzerinde konuşmak gerekirse 36,5 seviyelerinin makul olduğunu düşünüyorum. Ki zaten daha önceki yayınlarda da 43-40 seviyesinin Brent petrolde bir referans noktası olduğunu, fiyatların bu seviyelerin etrafında dalgalandığını söylüyorduk. 36,5 üzerinde ben tutunmasını bekliyorum ve 39,60 ile 43-40 seviyesi arasında bir yerde Brent petrolün yılı bitirmesini bekliyorum. Bununla ilgili de yani 40 dolar Brent petrol için makul fiyatlama olarak geçecektir tahmin raporlarında. Ama tahmin raporlarına baktığınız zaman daha önce de söylemiştik. Yani yukarı giderken yukarı revizeler, aşağı giderken aşağı revizeler gelir ama Brent petrolde genel öngörünün 40 dolar civarında yılı kapatması olduğunu söyleyebilirim.
Altını da konuşalım. Ons altına baktığımızda ons altın da bir yön arayışında. Hafta içerisinde hatta hafta başında 1900 dolar seviyesinin üzerinde konumlanmışken dün 1900 dolar seviyesinin aşağısını gördü. Bugün bir zaman baktığımızda negatifti, zaman zamansa pozitif görünümü söz konusu oldu. Ama şu an için baktığımızda yeniden 1900 dolar seviyesinin altında zannediyorum. Ne dersiniz? Ons altın için Ağustos ayında hatta Temmuz ayında 2500 dolar seviyeleri telaffuz edilirken bir anda düşüş eğilimi başladı ve son zamanlarda da özellikle 1864 ila 1920 dolar aralığındaki seviyeler söz konusu oluyor. Yılın da bitimine 2 ay kala ons altında nasıl bir görünümü takip edeceğiz?
Ons altında da aynı şeyi söyleyebiliriz aslında. Fiyatlar yukarı giderken herkes yukarı doğru fiyatlamalar veriyor. Aşağı giderken aşağı doğru fiyatlamaları veriyor, <laughs> tahminlerini veriyor. Yani genel olarak baktığımız zaman ons altında yukarı yönlü trend hala daha kırılmadı. Yani takip eden izleyiciler, programlardan takip eden izleyiciler de bilecektir. 2018'den gelen bir yükselen trend vardı ve bu yükselen trend hala yukarı yönlü devam ediyor. Fakat her yayında altını vurguladığım 1792 seviyesi var ve bu seviyenin görünmesinin ben çok sağlıklı olduğunu düşünüyordum. Ki bu seviye görülürse gerçekten de ons altında bir miktar daha sağlıklı yapıyı görebiliriz. Dolar endeksindeki artış ve Amerikan başkanlık seçimleri de sanki bu seviyenin görülebileceğini ve yukarı yönlü trendlerin ondan sonra başlayabileceğini, yeni piyasa dengesinin ondan sonra oluşabileceğini gösteriyor, bana işaret ediyor. Ne kadar gerçekleşir bunu göreceğiz ama yukarıda 2500, benim beklentim 2450 seviyeleriydi. Bu 2450 seviyelerinin hala görülebileceğini, uzun vadeli trendde görülebileceğini düşünüyorum. Ama şu anda piyasa bir miktar düzeltmede, belirsizlik var, Covid-19 endişeleri var, vaka sayılarında artış var. Ama genel olarak baktığımız zaman başkanlık seçimlerinden sonra dolar endeksinin hem Biden seçilse, Trump da seçilse aşağı doğru bir trend izleyeceğini, teşvik paketlerinin devam edeceğini, likiditenin devam edeceğini ve faiz oranlarının daha 2023'e kadar sabit kalacağını gösteriyor. Bu noktada böyle bir ortamda hala ons altının, konjonktürün ons altından yana olduğunu, kıymetli madenlerden yana olduğunu söyleyebiliriz. Fakat şu anki dönem bir düzeltme dönemi. Zaten euro dolar paritesine de baktığınız zaman çok fazla primlendi. Genel olarak dolar endeksi çok fazla kayıpla, çok fazla geri çekilmişti. Bunun bir düzeltmesini görüyoruz piyasalarda.
Euro dolar paritesi ve dolar endeksindeki beklentiler de değişti herhalde, değil mi?
Tabii ki, tabii ki dolar endeksindeki beklentiler de değişti ki dolar endeksinde herkes çok olumsuzdu. Bir miktar toparlanma oldu dolar endeksinde ki burada 93.60 seviyesi önemliydi. Bunun üstüne çıktıkça piyasalardaki satışın ne kadar derinleştiğini görüyoruz. Sadece emtialar tarafında değil, borsalar tarafında da varlık fiyatlarında genel bir çalkantı oluyor. Ki siz de takip biliyorsunuzdur, izleyiciler de bilirler zaten. Ben her yayında dolar endeksinin ne kadar önemli olduğunu altını çiziyorum. Dolar endeksine paralel gittiğini ki son dönemdeki dalgalanmalarda dolar endeksinde ne kadar korelasyon gösterdiğini ve ne kadar önemli hale geldiğini piyasada artık görmüştür ki özellikle bu haftaki yaşanan satışlar da bunun bir etkisi.
Peki 92-93 bandı dolar endeksinde son zamanlarda önemli gördüğümüz seviyeler sarkma olduğu takdirde aşağı yönlü ne dersiniz? 89 seviyesinin biraz daha altına sarkar mı? Zaman zaman çünkü uzun süredir görmemiş olduğu 91.1 seviyesini görmüştü. Orada çok fazla kalıcılık sağlamamıştı. Uzun süredir 92 ila 95 bant aralığını takip ediyoruz. Ne dersiniz? Sarkma olduğunda hangi seviyeler önemli olacaktır?
Yani sarkma olduğu zaman burada öncelikle gelen 91 ve 92 bandı var sizin de belirttiğiniz gibi. Bu band önemli. Bu bandın aşağı kırılması demek artık yeni bir düşüş trendinin başladığını ve sizin de belirttiğiniz gibi ilk etaptaki hedefi 89-88 seviyesi olacaktır. Buraya kadar bir geri çekilme beklenebilir. Onun altında ya açıkçası 91'in 92 bandının altına indikten sonra dolar endeksinde <laughs> artık aşağısı <laughs> bayağı bir marj açıyor kendisine. 89 onun altındaki marjlar çok daha fazla büyük.
Evet.
Tabii bu ne kadar gerçekleşir önümüzdeki dönemde göreceğiz. Başkanlık seçimleri bu açıdan da önemli.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Çok sağ olun.
Rica ederim, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen bizlerle birlikte oldu. Emtialardaki fiyatlamaları konuştuk. Şimdi ise şirket